Bize kendini tanıtır mısın?
Adım Emir, 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Top oynamayı çok seviyorum. Bu kadar.
Hangi takımlısın Emir?
Beşiktaş.
Futbol oynamaya ne zaman başladın?
Küçükken.
Küçükken derken? Cevabın yok mu?
4 yaşındayken.
O kadar küçük yaşta mı başladın? En çok kiminle top oynuyorsun?
Kardeşim Ömer'le.
Ömer'i de tanıyabilir miyiz? Buraya çağırır mısın?
Evet. Ömer Bey! Gel lan.
Merhaba Ömer. Kendini tanıtır mısın?
Tanıtayım.
Tanıt.
<laughs> 6 yaşındayım.
Başka?
1. sınıfa gidiyorum. Futbol oynamayı çok seviyorum.
Sen de Beşiktaşlısın gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet, ben de Beşiktaşlıyım.
Sen kaç yaşından beri top oynuyorsun Ömer?
Bir.
Bir mi?
Evet.
Bebekken.
Evet.
Emeklemeden koştun mu sen?